Bu bir gece mesaisi. Şimdi kombinimin berbatlığına bak. Başlıyorum. Arkadaşlar ben de yeni bir özellik gelişti. Ben geceleri uyuyamıyorum. Şu an saat sıfır sıfır otuz yedi. Hmm. Dün ve ondan birkaç gece önce de hep aynı şey tekrarlandı. Uyuyamıyorum derken yani dörde kadar falan uyuyamıyorum. Ondan sonra uyuyunca da çok geç oluyor, tahmin edersiniz ki. Çok geç kalkıyorum. Bugün şöyle bir karar verdim. Sabaha kadar uyumazsam, eğer dayanırsam, yarın da direnirsem buna, belki sonraki gün düzene oturur. O yüzden birazcık dedim ders çalışayım. Fırına bir şeyler koydum çünkü akşam falan hiçbir şey yememiştim ve karnım acıktı. Öyle işte. Biraz ders çalışayım. Birazcık belki dizi falan izlerim. Zaman geçsin diye ya da film izlerim. Öyle vakit öldüreceğim. Çok sıkıntı ya. Eskiden de çok uyuduğum için çok şikayetçiydim. Şimdi uyuyamadığım için. Uyuyamamanın kötü tarafı ne biliyor musun? Zaman geçiyor ya. Yani saat akıyor ya. Belli bir saatten sonra senin zaten uykun olmasa da yani gece ikide falan beynin de çalışmıyor. Yani oturup o saatte test falan çözmeye çalışınca olmuyor.
Türk halkının gönlünde taht kurduğumu biliyorum ama ne yazık ki beyni çalışmayan bir aşkım var.
Neyse şimdi sabahtan kalma üç tane testim vardı çözmedim. Önce onlarla başlayacağım. Bak. Dün yapmam gereken konular bunlar, tamam mı? Bir tane tarih, bir tane coğrafya, bir tane de coğrafya konu. Yani biri test, biri konu. Bir de eğitim temelleri dersi. Onları çalışmam gerekiyordu. Daha işte sınava bir ay kaldı. Biraz canım sıkkın o yüzden. Ama insan kendini bilince o kadar da çok şey yapmıyor. Çünkü biliyorum yani. <laughs> Ben ne yapabileceğimi az çok biliyorum maalesef ki. Amele gibi şimdi yerde çözeceğim soruyu. Bugün artık yani gece saatlerinde olduğumuz için yaptığım hiçbir şey sorgulanmamalı. Sorgulanmamayı hak ediyor. Şu an soru çözmem için kırk saniyem vardı ve konuştuğum için yirmi saniyem kaldı ve soruyu şu an çözemedim.
O yüzden ben birazcık sakince sorularımı çözeyim. Benim en büyük sıkıntım ne biliyor musun soru çözerken? Soru kökünü aşırı yanlış okuyorum. <laughs> Mesela hangisi yanlış verilmiştir diye sormuş önümdeki soruda. Doğru işaretliyorum. Çünkü A'yı okumak yerine başka şıkları da okusam A şıkkı yerine <laughs> belki bir şeyler anlayacağım. Böyleymiş işte arkadaşlar. Dikkat eksikliği, okuduğunu anlamamama <laughs> ve yanlış okuma, yanlış telaffuz. Bunların hepsi bende var. Ve ben öğretmenlik okudum.
Bu arada Tur abiye de buradan geçmiş olsun. Eviyle arabası yanmış. Sıkıntı kardeşim ya. Harbiden.
Şey var ya, disleksi diye bir hastalık var ya, o bende çok var. Ben bunu ilkokulda falan fark etmiştim. Hatta e, ilkokuldayken neydi ya, bir tane Disney Channel'da bir e, film vardı ve iki yakın arkadaştı bunlar. Biri çok ünlü bir oyuncu, şu an ünlü biri de. Selena Gomez miydi acaba? Bakacağım bir dakika. Bu kızı bu, bunundu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bunundu. Şey diyordu bu. Hayır ya, bu da değildi. Hatırlayamadım ya. Siyah saçlı böyle şu an çok ünlü bir oyuncuydu, tamam mı? Ya da bu turuncu saçlı olan kızdı. Çok emin değilim. Ne gereksiz bir bilgi. <laughs> O diyordu ki benim disleksim var diyordu. Utanarak falan söylüyordu bunu. O yüzden e, sonra da diyordu işte kelimeleri yanlış okuyorum, şöyle böyle bir hastalık falan filan diye hastalığı tanıtıyordu. Aslında belli ki çocukları bilgilendirmek için yapılmış ve ben bunu izlediğimde kendim o zaman farkındayım yani. Hani küçüğüm bu arada. İlkokula gidiyordum. En fazla beşinci sınıf falandım. Ve o zaman çok fazla böyle derslerde sesli okuma yaptırırlardı. Şu an çok yaptırmıyoruz çocuklara. Ya da yaptırsak da mesela istemeyen insana yaptırmıyoruz. <laughs> Öyle bir lüksleri var. Bizde öyle değildi. Hoca derdi bana, Hatice sen okuyacaksın. Bazen kelimeleri okumazdım. Bazen yanlış okuduğum için dalga geçildiği için beklerdim. Sonra arkadaşlarım bana şey derdi. Sen ıı falan demiyorsun okurken ama çok fazla kelimelerin sonunu uzatıyorsun, çok bekliyorsun falan derlerdi. Onu yapmamın nedeni de buydu işte. Bununla dalga geçilmesin diye onunla dalga geçilmesine sebep olmuştum. Yani kimse de fark edip şey demedi. Senin disleksin var ve hani bu tedavi edilebilen bir şey demedi. Çünkü edilebiliyormuş normalde. <laughs> Şu saatten sonra uğraşır mıyım bunun için? Uğraşmam. Çünkü şu saatten sonra beni bunun için kim zorbalasın yani. Ama öyle yani. Zorbalasın derken bu arada hala beni zorbalıyorlar. <laughs> Mesela ablamla oturuyorum. Telefona bir şey okuyorum ona.
O da hemen yanımda oturduğu için görüyor ya benim okuduğum şeyi. Mesela okuyorum. E, diş hekimi şöyle böyle falan. Ben bazı yerleri kafadan sallıyorum işte arkadaşlar. Neden bunu yapıyorum bilmiyorum. Bu hastalıktan dolayıdır diye düşünüyorum. Ama sallıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum o kelimenin. Sonradan fark ediyorum kendim bu arada okurken. Aa, o kelime şu değilmiş. Çünkü cümlenin devamına uymuyor. Şunu demek istemiş diye ben kendi beynimle onaylıyorum. O da diyor ki bu çok saçma bir cümle. Sonra bakıyor orada öyle yazmıyormuş ki falan diyor. Böyle şeyler olabiliyor. Bu benim bazı <laughs> kendi şahsi sıkıntılarımdan dolayıymış. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben böyle bir insanım. Tedavi edilebiliyorsa da şu saatten sonra etmeyeceğim. Çok büyük konuşmayayım ya. Ben işimden dolayı falan belki gerek olursa bunun tedavisini görürüm ama bilmiyorum şu an niye aklıma öyle bir şey geldi. Ha, soru çözüyordum. <laughs> Soru çözerken işte bu tarz saçmalıklar yüzünden çok fazla şey kaybediyorum. Soru kaybediyorum. Bazen işte okuduğumu anlamıyorum. Bazen <laughs> paragraf soruları beni çileden çıkartıyor. Çünkü paragrafı bazı kelimeleri yanlış okuyunca paragraf sorularını çok etkiliyor. Aman ne bileyim, çok da zeki bir insan değilim yani. <laughs> Ben de böyle bir insanım. Devam ediyorum. Benim genel netlerim böyle. Yani bu demektir ki onda dört yapıyorsun. Yani on dörtte dört yanlış yapıyorum. Normalde coğrafyadan sekiz soru var. En az iki yanlış yapacağım demektir. Bu benim için kötü bir sonuç. Ve bunun alan kısmı da var. Alan coğrafyasında neredeyse hiç çalışmadım. Çünkü dünya coğrafyası. Ben daha Türkiye'yi halledemiyorum. Dünyayı çalışmadım yani. Of. Kendime gıcık oluyorum. Ama kendimi seviyorum da.
Değişik biriyim. Allah'ım iyi ki varım. Ay kendimi çok seviyorum.
İnan beni şu saatlerde anlayamazsın. Ben de kendimi anlamıyorum çünkü. Ben birazcık yemek için ara vereceğim. Yemek yerken de vereceğim <laughs> yalnız.
Gideceğim bu evden, kaçacağım.
Gideceğim, kaçacağım. Nereye gideceğim?
Yemek yerken de böyle bir şeyler izleyeceğim. Geçen gün şunu izledim. Göstereceğim. Saçma sapan telefondan bir şey çekmek çok zor. <laughs> Neyse. Şımarık. Bu Netflix'e gelmiş. İzleyin. O kadar tatlı ve o kadar tatlı, güzel, akıcı bir hikayesi var ki. Resmen güle güle izledik. Ablamla izlemiştim. Aşırı iyiydi. Bir de onun yanında yeni bir şey daha çıkmıştı da. Onu da ablamla izleriz diye izlemeyeceğim şimdi. Çünkü beraber bakmıştık.
Ha, Her Şeyin Başı Merkür. O da güzel diyorlar. Bakalım. Onu da izlemedim. Onun haricinde böyle akıcı, tatlı, güzel şeye ihtiyacım var. Dizi önerilerine. <laughs> Eğer beni izliyorsanız gerçekten birazcık böyle destek olursanız bana bu konuda, şu dizi sarıyor, eğlenceli, komik veya macera da severim bu arada. Bu sadece ama komedi ve macera. <laughs> Başka bir şey yok. Aşk maşk, bir de korku sevmiyorum bunları izlemeyi. Neyse, böyle önerileriniz varsa beklerim. Ben şimdi şey izleyeceğim. Aa, Demon Slayer Netflix'ten kalkmamış mıydı? Ha, devamı gelmemişti. Dizipal'den izleyeceğim arkadaşlar. Her şeye para ödeyemem çünkü. Bunu verdim diye engel falan var mı acaba? Her şeye para ödeyemeyeceğim için yasaklı birkaç siteden, <laughs> yasal olmayan sitelerden dizi izleyeceğim. Prens'e başlayayım. Prens'in birinci sezonundan bir iki bölüm, ikinci sezonundan sıfır bölüm. Şimdi üçüncü sezonuna başlıyorum. Çünkü her şeyi sırayla yapmak zorunda değilim. Ederim Allah kimseyi can sıkıntısıyla sınamasın. Bir de evde yoğurt yok ya. Yoğurt. Ben yoğurtla beslenen bir insanım. Şey gibi hissettim ya. Neydi o çocuğun adı? Durduk yere Mustafa Kemal falan.
Komik olan sınıfta gülüyorlar bana.
Buna ben de sinirlenirim. Normal yani.
Mustafa Kemal.
<laughs> Bazen gerçekten o çocuk gibi davranıyorum. Ve hepinizin bildiği o malum site. Şurada çok dağınık. Oraya bugün vakit ayıramadım. Yarın benim ütü günü. Sabah güneş doğduğu an ütü yapmaya başlayacak da olabilirim yani. Sağım solum da belli olmaz. Böyle bir kralımdır. Şimdi patateslerim pişmiş mi diye bakacağım. O piştiyse güzelce dizimi izleyeceğim biraz. Sonra da eğitim çalışacağım. Çünkü testlerim bitti çok şükür. Tekrar derse geçtim. Diziyi de işte diziyi yemek yerken izledim. on beş dakika falan yeterli diye düşünüyorum. Dersime geçtim. Birazcık uykum gelecek gibi. Bir iki video çalıştıktan sonra eğer uykum gelirse uyuyacağım. Normalde bunun hepsini bitirmem lazım. Kaç video var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi video var. Belki bunun hepsini bitirirsem inşallah. <laughs> İnşallah. O zaman direkt uyurum. Bilmiyorum vücudum tam olarak ne istiyor, inan emin değilim. <clears throat> Dedim ya yedi tane video varmış. Dedim herhalde, öyle dedim. Kendime güvenim tam bu arada. Son videoya geldim. Çok basit bir konuymuş bu arada. Zaten hep bildiğim, hep bildiğimiz konularda sadece ben bilmiyorum. Eğitim basamakları. O yüzden çok not tutmam da gerekmedi. Tuttum tabii biraz. Birazcık not tuttum ama çok abartmadım. Çünkü zaten bunun notunu on bin kere falan tuttuğum için. Öyle. Şimdi bak. <laughs> Konunun alakasızlık seviyesi. Şu Pandora'nın normal orijinal Pandora, tamam mı? Kalpli olan. Çok tatlı. Bunu bana mezuniyetimde abimler almıştı. Abim, eşi, ablam falan. Neyse sana en azından bir hediye almış olalım diye bunu almışlar. Çok tatlıydı. Şunu da ablam aldı. Ee, ve ben buna bir tanecik kendi charm'ı vardı şu. Bunda da sister falan filan bir şeyler yazıyor zaten. Onlar aldığı için. Böyle anlamlı tatlı küçük bir şey vardı. Yazısı bayağı bir silinmiş içinde. İçinde böyle küçük yıldızlar falan da vardı pembe. Onlar da bayağı bir silinmiş. Çıkmış yani, taşları vardı. Düşmüş biraz. Neyse onu gönderemeyeceğim geri diye uğraşmadım. Normalde gönderip Pandora'ya onu değiştirebiliyorsunuz. Ama uğraşmadım dediğim gibi. Sonra geçen gün ben bunun charm'ı bir tane olduğu için çok hafif ve <laughs> kolay taşınabilen bir şeydi. Dedim ki ben böyle ses çıkaran şeyleri çok seviyorum. Ve bunun charmları aşırı pahalı. Yani neden bir tane charm tek başına böyle bir şeye bin T L para vereyim ki? Neyse. <clears throat> Bu bana çok pahalı geldiği için ben buna başka charm almadım. Biri de bana hediye etmedi. <laughs> Neyse. Sonra ben geçen gün ailemin yanına gittiğimde küçük böyle bir tane butik tarzı bir yer var, tamam mı? Hep görüyorum ama hiç girmiyorum. Orada böyle ablama dedim ki gel şuraya bir girelim. Sonra girdik oraya ve çok tatlı charmlar vardı. Normalde oradan da almayacaktım bu arada. Ben seksen lira falan tanesi. Pahalı bence arkadaşlar. Yani küçücük bir şey bu. Pahalı. Ama neyse göstereceğim. Biraz manifest olsun diye kendime manifestoluk bir şeyler seçtim. Şimdi ilk, ilk olarak şundan başlayacağım. Burada şey, şu özgürlük heykeli. Çok netlemiyor şu an. Şöyle küçük bir tane erbiş. <laughs> Şurada da I love New York yazıyor. Şu elmada. Bu çok tatlıydı. Dedim ki bunu alayım ben. Bu bana manifest olsun dedim. Hani belki yurt dışına çıkarım. Amerika'ya gider miyim bilmiyorum da belki yurt dışına çıkarım yani. Onun haricinde diğerini göstereceğim. Bunda da bu da çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Bir tane böyle küçük beyaz bir kalp. Bir tane böyle para figürü. Burada yüz dolar var sadece. <laughs> Of, dur göstermem lazım. Çok tatlı. Bak.
Küçük bir yüz dolar. Neyse. Bir de şurada da yine uçak figürü var. Başka bir anlamı yoktur diye düşünüyorum. Halime, yani ablam buna şey dedi. Uçak değil o muz dedi. <laughs> Şöyle bir şey. Bence uçak. Ve bir tane de o seçti. O da bunu seçti. Küçük bir zürafa. Sonra bunların hepsi birleşince, yani bu manifestlerin hepsi <laughs> böyle birleşince şey oluyor. Yani Afrika'ya gidiyorum. <laughs> Çünkü zürafa ne alaka yani. Ama tatlı. Tatlı olduğu için onu da seçtim. Hoş duruyor. Neyse, zürafaları severim bu, bu arada. Bir kere İzmir'de hayvan çiftliği var böyle bir tane. Özel doğal tabiat yaşam parkı falan. Uzun bir adı var da şu an hatırlamıyorum. Oraya gitmiştik ve orada çok güzel zürafalar ve filler vardı. Vardı. <laughs> Zürafalar ve filler vardı. Öyle birazcık şımarığım çünkü uyku saatim geldi ve uyumuyorum ya, o yüzden. Bakın YouTube'da benim uzun zamandır bir hareketlilik yok. YouTube'um çok duraksadı. Saat şu an iki. YouTube'um çok duraksadığı için açıkçası ben de pek bir şey yapmıyorum ya. Hmm, aslında video atıyorum bayağı ama neyse. Öyle işte. Çok izlenmiyor falan. Çok bir takipçim de yok hala zaten. Böyle bu konulara birazcık kafa yoruyorum. Aklımda birkaç tane güzel gelecek planı oluşturdum. Ee, en önemli şey şu an İngilizcemi doğru düzgün halletmek. Sınavdan sonra direkt belki bir ay falan kendi kendime çalışırım. Çünkü sürekli burada olmayı düşünmüyorum sınavdan sonra. İşte birkaç tatile falan gitmeyi düşünüyorum. <sighs> İnşallah. <laughs> Öyle olursa eğer bir iki ay sonra, öyle olmazsa tatil falan iptal olursa ki olabilir yani, neden olmasın. O da iptal olursa direkt burada İngilizce kursuna falan başlamayı düşünüyorum. Çünkü siz İngilizceyi nasıl öğreniyorsunuz bilmiyorum. Bak geçen bir tane arkadaşım var, onu anlatacağım size. Kime, kim olsa karşımda anlatıyorum bu arada. Çünkü çok beğendim. Kızı tebrik de ettim. Çok iyiydi. Ablasıyla bir tane video atmış, tamam mı, story'e. Ablası Almanca konuşuyor. O da diyor ki Almanca konuşma, Türkçe bir şekilde diyor. Sonra ablası da İngilizce konuşmaya başlıyor. Sonra bu da İngilizce bir şekilde düzgün cevap veriyor. Böyle uzun uzun cümleler kuruyorlar. Ama bence o kızın seviyesi kesinlikle C bir falan. Çünkü aşırı iyi konuşuyor. Bir de aksanlı böyle. Amerikan aksanı falan var. Çok çok hoş konuşuyor. Ben de kızı çok özendim. Aşırı özendim. Kıza mesaj attım. Dedim İngilizcen çok güzel. Aşırı iyi geliştirmişsin. Nasıl geliştirdin öğrenebilir miyim? Çünkü bu kız benim lise arkadaşım ve Benden farklı bir eğitim görmedi lisede ve bizim lisede öyle iyi bir eğitim falan yoktu. Yani lisede geliştirmiş olması imkansız bu kızın diye düşündüm. Sonra kıza mesaj attım. Sonra o da bana hemen geri döndü sağ olsun. Ee, sonra dedi işte ben full İngilizce diziler izleyerek dilimi geliştirdim. Ben dedim ben de izliyorum. <laughs> Benim İngilizce izleyerek, yani dizi izleyerek dilim hiçbir zaman gelişmedi. Oradan bir kelime bile kapmadım. Belki ben sürekli altyazı izlediğim için falan olabilir. Şey düşünüyorum işte Gossip Girl, Friends, onlara diyorum baştan full İngilizce başlayayım ve İngilizce altyazıyla başlayayım. Anlamayarak izleyince çok bir anlamı oluyor mu acaba emin değilim. Onu bir yerden sonra anlamam lazım değil mi mantıken? Neyse bir yerden sonra anlamam lazım. İnşallah anlarım. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, ben bu İngilizceyi tam C bir biraz abartı benim için ama B iki falan şöyle, anladın mı? B biri zaten normal eline atsan herkes sokakta B bir benim İngilizcem diyor ama ne hikmetse bak geçen gün de bir arkadaşımla oturuyorum. Ona anlattım böyle, ben İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Şöyle böyle, senin İngilizce seviyen ne dedim. B bir dedi. Ben bunu yemedim. Çünkü canım sen B bir olamazsın. Çünkü çok basit cümleleri bile çeviremeyince ben insanlara B bir demiyorum. Yani bazen benim bile çevirdiğim cümleyi anlamıyor. Ben <laughs> benim İngilizcem de sıfır, A sıfır. <laughs> Ben bile bazı şeyleri anlayabiliyorsam ve sen B birim diyorsan anla bence yani onu da. Onu da anlamıyorsan B birim de deme. Niye? Başkasını dertlenmeyeceğim şu an. <laughs> Sadece e, öyle. İyi olmak istiyorum bu konuda. Eğer o iyi olursa çok farklı şeyler düşünüyorum kendim için. E, geçen, <clears throat> geçen yıl değil de bu yılın başında da düşünmüştüm bunu. Ama dediğim gibi İngilizcem çok kötü olduğu için onu İngilizcemi geliştirip bunu hallederim demediğim bir konuydu. Şu an burada asla söylemek istemiyorum. Hayatımda ablam hariç kimseye söylemedim. Bir de abim. İkisi de beni destekledi açıkçası. Tek sorun dediğim gibi İngilizcem. O da olduktan sonra umarım çok güzel kapılar açılacak. İnanıyorum yani. <laughs> Ve öyle. Bir de şeyi merak ediyorum. Şu an tatil daha başlamadı ya. Tatil daha yeni başlıyor yani. Hangi aydayız biz? Haziran. Normalde tatil dediğin Haziran, Temmuz, Ağustos zaten bu konuda okeyiz ama herkes şu an denizde, <laughs> yazlık yerde. Herkes yani ne, benim arkadaşlarım bir de denizde ve yazlık yerde. Benim arkadaşım genelde İzmirli bu arada. O yüzden de olabilir. Ama ben gitmedim arkadaşlar. <laughs> Ben, ben pek tatil konularında yokum. Çünkü tatil demek çok para istediği için ve ben bireysel olarak şu an para kazanmadığım için kimseye tatile gidelim baskısı uygulamıyorum. Uygulayamıyorum. Daha doğrusu aynen. Öyle. Merak ediyorum. Sizin tatil planlarınız var mı? Mesela bu yıl nerelere gideceksiniz? Ben bu yıl Antalya'ya gitmeyi istiyorum ve İstanbul.
İzmir'de çok böyle kafa dengi olduğum pek insan kalmadığı için oraya pek gitmek istemiyorum ama belki tek bir kişi için oraya da giderim. Hmm, vakti olursa yani. Bir ara konuşmuştum ama tekrar konuşmadım. Şu sıralarda kimseye vakit ayırıp konuşamıyorum zaten. <laughs> Neyse. Öyle. Kimseye vakit ayırıp konuşamıyorum derken konuştuğum zaten benim iki üç tane insan oluyor. Ama arkadaşlarımdan bahsediyorum yani. Kız erkek fark etmez bu arada hepsiyle. Hmm, öyle. Çok da bilmiyorum. Bu dün yalnızlıktan kafayı yemek üzereydim. Dün diyorum bu arada, yeni güne geçtiğim için ama bugün yani aslında. Kendi kendime konuşmaya falan başladım. Sonra dedim ki Hatice dur.
Aa, sitede otomobil satıyorlar. Sen onu gördün mü? Gördüm kız, ben sana gösterdim <laughs> zaten, manyak kız. Oo. Eyvah eyvah, benim durumum iyi değil ha.
Sonra diyor işte ben hiç iyi değilim. Öyle oldum birazcık. Dışarı falan çıkacaktım. En sevdiğim kafeler bayramdan dolayı kapalıydı. Pazartesiydi yani. Bayram dördüncü gün oluyor ya. Her yer açık değildi. O yüzden ben de çok çıkmadım dışarı. Evde çok durunca da insan psikolojisi böyle birazcık atıyor. Bir ara markete gideyim dedim. Market için çıktığımda çoğu markette kapalıydı bu arada. O yüzden birazcık fazla yürüdüm. Yürümek bir tık iyi geldi. Keşke o yürüyüşü daha da uzatsaydım diyorum. <sighs> Öyle. Çok fazla yalnızlık insana hiçbir şekilde iyi gelmiyor. Çok fazla yan-, yalnızlık deliriyormuşsunuz gibi hissettiriyor. O yüzden arada böyle başka insanlara bulaşmak lazım. Sonra ben işte arkadaşımı aradım. Dedim ben fazla yalnız <laughs> kaldım, lütfen beni ara. Sonra o da o sıra müsait değilmiş. Ben birazcık daha yalnızlığımla baş başa kaldım. Çok yalnız olunca çok canım sıkılıyor. Çok canım sıkılınca yapmam gereken şeyleri bile yapmıyorum. Yani sadece zihnimi kullan-, kullanarak ders çalışmam gerekiyor ve onu yapmıyorum gibi değil. Mesela su içmem <laughs> gerekiyor ya. Çok <laughs> elzem bir şey yani. Hani ve basit bir eylem. Ee, su bile içesim gelmiyor. Genelde benim işte su içtiğim bardak şu. Ve bunu altı yüz milim <clears throat> altı yüz milim olduğu için arada bir gidip doldurman lazım. Bitiyor ya hani. <laughs> Ben kalkıp kalkıp onu doldurmuyorum. Su şişemi böyle dibinde diye çektiğimde tanecikler kalmış oluyor ya. <laughs> Ne kadar boş bir konu. Onları falan içiyorum. Ama gidip doldurmuyorum. Çünkü yalnızlık, sessizlik eşittir üşengeçlik. Böyle bir denklem oluştu. <laughs> Neden böyle bir video var diyeceğiniz bir video oldu ama çekesim geldi.
Kendimi manipüle ediyorum şu an ders çalışmamak için. Neyse böyle. Sizi seviyorum. Eğer bu videonun bu arada görüntü kalitesi birazcık kötü. Çünkü telefonumdan ön kamerayla çekiyorum. Tabletimden ders çalıştığım için ve hala makinem yok ve hala ışığım yok. Bir ara para ayarlarsam bir ara ışık alırım. Ama şu an ona bin lira falan veremeyeceğim arkadaşlar. Böyle. <laughs> Ben de böyle bir insan. Beni fazla tanıyorsunuz. Hep aynı hep aynı insanlar videolarımı izliyorsa eğer beni çok fazla tanıyorsunuz. Sizi seviyorum. Gerçekten. Arada bir yorum atın ama ki varlığınızı hissedeyim. <laughs> Ve en başta bir tane yorum atan bir kız vardı. Adı Zehra'ydı galiba. Onu unutmuyorum abi. Ben seni unutmayacağım. Sen benim ilk takipçilerimden birisin. Hatta bir yorumda da öyle bir şey yazmıştı. Ee, seni unutmayacağım. Bir gün ünlü olursam seninle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Gerçekten. <laughs> Çok para kazanırsam tüm sevdiklerimle bir şeyler yapmayı düşünüyorum bu arada. Neyse bunu da başka bir videoda böyle saçma sapan konuştuğum bir an anlatırım. <laughs> Uzatmayacağım. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin ve hep söylüyorum, kendini sev, doğayı koru, hayvanları koru. Kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmayın.
E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.